İyi. Selam ki. Şimdi videoyu çekiyor değil mi? Evet, bayağıdır video çekmiyorum. Şimdi olay şöyle bir şey. Bu ara Mortis şimdi çıkardım, bir deneyeyim. Oha oha oha. Sınırsız menzil oha. Mortis uçuyor oha oha. Evet, hiç vuramadım. Pam eşittir. Ha hayır söyledi. Pam eşittir ölümsüz. O kadar. Nokta. Bilmem ne. Kalkanlıyken niye vuramıyorsun? Hayır. Şey. Şey. <laughs> Şimdilik Mortis deneyeceğim. Ki bayağı OP Mortis'ti. Aa, vazgeçtim. Pam'e geri geçelim. Evet, Pam'in ultisi yani ulti bir atan ölümsüz. Burada niye kum var? Buranın tepesi full kum. Ananı. Şimdi göstereyim. Evet, biraz daha aksiyonlu bir yere gelince devam ederiz. Tamam, burada yeterince aksiyon var. Hemen şuradan geldim zaten. Neyse, video çok uzun oluyor bir türlü, boşver. Da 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 da. Ultiyi dolduralım. Ulti doldursam dol, doldursam dol. Aa, o tayın pek iyi değil. Hiç iyi değil. Abaz bana abaz aman. Aa, geliyor geliyor geliyor. Karnın animasyonu ne değil bozuk. Brrrr. Şimdi ha şöyle. Gel buraya kırmızı şortlu. Nereye? Abanzı bana abanzı bana abanzı bana ortayı. Ta. Tamam değil. Birazdan geri döneceğim. Evet. Ultimiz doldu. Ulti. Kafanda döneceğim. <laughs> Ups. Kimse yok ki burada, boş harcadım. Ha şu. Ha kimse şeyde. Al işte. Ha. Tamam, yaşıyorum. İyi iyi. Video çekerken biraz kasıyor. Normalde <clears throat> daha çok FPS oluyor ama boş ver.
Ölümsüz. Hiç aksiyon yok şu an. Neden? Normalde daha çok aksiyon var. Video başlayınca niye böyle oldu? Kutu. Hayır. Ah, hello. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Haha yes, haha yes, haha yes, haha yes. Ölümsüzüm, haha yes. <laughs> Demek istediğim anladınız mı şu an? Aa. Evet. Bir tane de ultim var. Umarım bunu biliyorsundur. Kafamın tepesinde kocaman sarı şey görünüyor olmalı zaten. Haha yes. Haha yes, haha yes, haha yes, haha yes. Rip. Bu arada şu anda müzik oyundan gelmiyor. Roblox niyeyse 6 saniyeden daha uzun bütün müzikleri yok etti. Telif melif yiyorlarmış güya. Neden bilmiyorum. <clears throat> Şu an YouTube'dan açtım. Merhaba. Pam 2.0. Pam savaşları. <gasps> Full bir aban zıban. Ha Colt sen bir ele dur. Ha. Siz bir durun hele. Daha iyi bir pozisyon lazım. Tamam. Kesinlikle kaçmadım. Daha iyi pozisyon buldum. Aynen. Bir tane daha turret koydum. Dibime girmeyecektin. Dibime girmeyecektin. Ben de senin dibine girmeyecektim onu. Frank bir ele dur. Sınırsız ulti atıyor ben. Oradan nasıl vurmuş olabilir? Ölümsüzlük totemi. Gobr. Video ne kadar oldu? Ne ara 5 dakika oldu ha? Tek attım. Bu jeton vermiyor bu değil mi? Bu Taret öldürünce niye 10 jeton geldi? Aha. Selam ki. Oh no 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 no. Dur, onun taretinden ben can dolduramıyorum değil mi? Hayır. Aa.
Ya Frank ya. Buraya geri geleceğim. Oraya geri gitmeliyim. Geri gitmeliyim. Gördüm. Şu. Değil mi? Evet. Anne orada bir yerdeydi. Ceset çekse kalbime gitse. Bulldozer. Dot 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 dot. Aa. Frank çok çabuk ulti dolduruyor. Frank ne ya? Frank. Kutu. Hoca. Hoca moca bilmem ben. Artık bilirim. Geber. Öl. Öl. Ne? Ulti atsana, E'ye abanıyorum. Ne? Bu ara Pam'le 10.000 kupaya gelir miyiz? Çünkü amacım 10.000 kupaya gelmek. Stu çok OP. Bu ara birazdan normal Brawl Stars video çekerim büyük ihtimalle yüklerken. Colt yok oldu mu? Başka bir Colt geldi. Aynı Colt bile olabilir. Bilmiyorum. Ne oldu anlamadım. Ben yokum. Ben olmamak olmak orada. Olmamak olmak, yes. Hayır. Minecraft Launcher'ı açmak istemedim. Hayır. Hayır. Evet. Aa! Karma. Video kaç dakika oldu? 7 dakika. İyi. Yeterince eğlenceli oldu bence 7 dakika boyunca. Sadece ilk 2 dakika dışında çok sıkıcıydı. <laughs> Rosa uçtu. Niyeyse videolarda falan ses ince geliyor bir de. Sesim normalde o kadar ince değil. Aa! Ben. Aa, bunu yapmamalıyım. Belki de yapmalıyım. Bilmiyorum, kim bilir. Bence bu 9 mermi atmıyor. 120 atıyor ama. Ya hiçbiri mi vurmaz? Öl. Sonunda.
Ölümsüzlük totemi aktif. Hayır, ölümsüzlük totemi. Aa! Geri geldi. Ölümsüzlük totemi yeniden burada. Facecam açsam daha iyi olabilir bir saniye. Ya abi git ya. Bu facecam değil mi? Umarım facecam'dir. Saçma sapan bir şey açmış olmayayım. Brrr. Totem. Shelly birinci şahısta oynuyor, çok belli. Öldü. Robotları görmedi. Birinci şahısta oynamayın bunu. Facecam'i açtım çünkü arada hiç konuşmadan duruyor. Öyle olunca çok saçma oluyor. Bari konsantre oldum belli olsun da boş boş duruyormuşum gibi olmasın. Shelly vs Shelly. Kim kazanır? Shelly. Ama hangi Shelly? Ne bileyim, onu da sen söyle. Ha ha, fight'ınızın arasına daldım. Ha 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 ha. Umarım içinizden birisi ben diğer pembe fight atarken aramıza girenlerdendir. Ha ha. Nita. Ah! No. Mortis oynayacağım. Mortis çok iyi. Ama level 1 olduğu için aynı zamanda çok kötü. 10 dakika. Tamam, iyi. Roblox niye kırmızı oldu? Ne oluyor? Ha. Şöyle bir şey hala çalışıyor değil mi? Bu hala çalışıyor mu? Evet çalışıyor. Mortis biraz da bu yüzden çok OP. Evet, E değil de R yapsam ulti oto basıyor. Daha iyi olur böyle. Bir ara bu kaktüsler hasar veriyordu sanki. Ha. Dur. Bu kürek mürek değil, bu bildiğin mızrak böyle. Ha kar. Uf.
Aa doğru, bu da var değil mi? Çalıştığından pek emin değilim ama. Normalde ne kadar gidiyor? Ama çalışıyor. Ama daha demin bu bar yoktu niyeyse. Hello there. Hello guys, welcome to my Minecraft. Oha oha oha, ne? Öldükten sonra roket atamazsın kardeşim. Görünürde kimse yok, neden? Aha Rosa. Mı? Yoksa Shelly mi, emin değilim. Shelly. Bir tane daha Shelly geliyor. Ultim oraya yetişir mi? Hayır. <laughs> Yetişemez. O kadar da değil. 3 Shelly vs 1 Mortis. Bu bir cehennem olmalı. Ha Rosa. Rosa'ymış gibi. Doğru görmüşüm. Şen. <laughs> Yes sir. Hadi. Tamam doldu. <clears throat> Ultisi var, hayır. Artık yok. <clears throat> Yo varmış varmış, ulti değilmiş, o kullandı. Aa. Oh. Tamam. Hayır. Şöyle bir şey yaparsam. Tamam. Çok iyi. <laughs> Yalnız Mortis çok OP. <laughs> Neyse bu. Bence şöyle bir şey yapayım. Şimdi yeni videoya başlayayım. O da Mortis'in OP'liği hakkında olsun. Baksanıza. Brrr. Tamam hadi bebeğim.